Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız.
Kadar da. Görüşürüz.
Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi ben şurada Rainbow Friends oynayacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum.
Arkadaşlar.
Neyse başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar durdurmak zorunda kaldım çünkü ben de geç geliyor oyuna. Neyse başlayalım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç kişi olacak neyse. Arkadaşlar şimdi başladık. Gördüğünüz gibi oynuyoruz zaten. Neyse. Şurada yazıyor ki bakın burada yazıyor. Oynamak için ringin içine adım at. Tamam. Hemen başlıyoruz. Olay. Bakalım burada kimse birisi oley yazmış. Oley gördüğünüz gibi. Neyse tık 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 tık. Neyse arkadaşlar ben video çekince heyecanlanıyorum o yüzden. Neyse. Gidelim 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 gidelim. Tek tek tek. Bekliyoruz arkadaşlar. Neyse. Başlıyoruz. Tık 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 tık. Arkadaşlar bakın yükleniyor yazıyor şurada. Gördüğünüz gibi bir dakika. Şuraya basalım. Gördüğünüz gibi şurada yükleniyor yazıyor. Mesela biz burada daire çektik. O dairenin içinde bir şeyler olur bence. Neyse. Kanka sessiz. Neyse arkadaşlar başlayalım. Şu dairenin içinde bir şey de olmalıdır yani. Neyse başlıyoruz. Arkadaşlar bu başlayınca ben size döneceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece açılıyor. O yüzden dayandırmak zorunda kalmıştım. Ama açılmıyor ya. Birisileri mi çıktı? Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Kaç saattir bekliyoruz yani. Ama biz hemen atlayalım. Neyse. Aa, tamamlanmış. Oy verdik işte. Biz gördüğünüz gibi hala gelmedik. Gördüğünüz gibi bizim 580 TL'miz var. Yani paramız olarak söyleyeyim size. Şurada hala açılmamış bende. O yüzden biraz geç açıldı diye internetimiz biraz zayıf diye. O yüzden neyse. Bakın geliyor, biri yeşil biri de mavi işte. Neyse başlıyoruz. Arkadaşlar ben bunu parayla almak istiyordum ama bu 500 kazanmış. Ama ben de olsaydım 500 TL'yi bunu alırdım. 80 TL'm kalırdı. Neyse arkadaşlar başlıyoruz. İlk önce giden kabakta biziz arkadaşlar. Çok mutluyum. <laughs> Ne güzelmiş ya. Hemen şundan toplayalım. Toplayalım toplayalım. Şunu da alalım. Tıkalım. Tık tamam. Yani götürdüler ya. Neyse ilk önce kabakta giden biziz. Neyse. Şunu da aldık. Kabaktaki bir tane mavi var. Neyse. Aa, yazılan birisi bulundu galiba. Evet bulundu. Bakalım bakalım bakalım. Bir tane de var bulduk. Bir tane buradaymış.
Bakalım şurada da var mı? Var. Elena yakalandı. Evet arkadaşlar, bunun kolunun altından geçebiliriz. Yani çünkü yal var. Çekil, çabuk git. Ne yapıyor bu ya? Hadi git. Benim işim var. Allah. Allah, mavi orada. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Düşünmeyelim bunları. Şunu da şuradan alayım. Aldım. Vallahi aldım. Billahi aldım. Şunu da aldım. Tamam. Bakalım kaç tane topladık. Oo. 10 tane toplamışız. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Lan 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 lan. Yeşil geliyor. Arkadaşlar siz buradan eğilerek geçsiniz, hiçbir şey olmuyor dermişim. Lan lan. İkisinin arasında kaldım. Mavi ne geziyor orada? Allah Allah. Arkadaşlar bakın neler almışım. 1, 2, 2 tane. Lan. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Kaç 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 kaç. Ya. Arkadaşlar ya. Kaçmamız gerek. Nasıl kaçacağız? Kaç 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 kaç. Uf, mavi oradayken hemen gidelim arkadaşlar. Neyse eğilerek gidelim. Mordan eğilerek giderken size hiçbir şey olmuyor. Ben öyle biliyorum. Ay geç geldi diye ben yürüyerek gittim. Sakın böyle yere gelince, böyle pamuklu yere gelince sakın ama sakın kalkmayın ve gezmeyin. Sadece eğilerek gittiğinizde o zaman size tutamıyor. Çünkü siz öyle gidiyorsunuz ki. O yüzden. Neyse. Allah, mavi buradaymış. Ya bu nasıl bir şey ya? Ona gelip beni buluyor. Oh. Gel bakayım. Bulabiliyorsan bul beni. Hadi git. Hadi yallah. Hadi yallah mavi. Hadi kaçalım. Kaç, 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 kaç. Şuraya girelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Neyse arkadaşlar.
Roblox'ta bir şey oynayacağız. Rainbow Friends oynayacağız.
Neyse arkadaşlar. Lan bu beni mi taklit ediyor ya?
Arkadaşlar
Geliyor geliyor geliyor.
benim kanka hala bir bir şeyler oynuyor.
Kaç lan kaç. Çekil yeşil. Lan arkadaşlar geliyor.
Yani video çekiyor. Neyse ben şimdi şey yapalım.
Ya ne yapacağım? Lan geliyor. Lan lan deli ha.
Kanka
Deli ha git.
neyse arkadaşlar şöyle girelim.
Git. Git defol.
Bence de girmiş. Bakalım.
Girelim. Bye bye yeşil.
Arkadaşlar
Bye bye mavi. Hemen gittik.
bundan benzerini şimdi seçiyoruz.
Ya orada bir tane vardı. İki tane buldum, iki tane ya. Ben nereye eğilerek gidiyorsam neyse.
What you know about rolling down the deep and when around you
Hemen gidelim. Bakın şurada vardı. Bir tane gördüm. Bir tane de burada var.
I feel like making all yeah.
19 oldu. 19 artı 1 20 eder.
20 artı 1 20 21 eder. Hemen gidelim. Ne. Çok güzel gidiyoruz. Lan orada mavi var arkadaşlar. Mavi mi görüyoruz? Lan. Hayır. Hayır. Bunu yapamazsın. Git. Beni görüyorsan niye geliyorsun?
Evet arkadaşlar, oyuna başladık.
Tövbe. Lan buradan da mavi geliyor.
Sesi açık zaten.
Kutuya gireyim.
Şuraya girelim.
Beni bulamaz. Ne bakıyorsun yeşil?
Girdik arkadaşlar.
Çözsene kabağını.
16 kişiyiz. Şu anda 15 kişiyiz.
Burada mavi var mı arkadaşlar bakalım. Gidiyor gidiyor. Burada bir tane varmış ya.
Alışveriş yapmayın.
Lan çekil.
İşlerin üzerinden toplayalım. Tamam, yaparız arkadaşlar. Yani önümüze hiçbir
İki tane, bir tane buldum.
şey bize yapamaz.
19 artı 1 20 eder. Neyse gidelim arkadaşlar.
Ay, çok korkuyorum.
En azından bir tane bulduk yani. Ama bir tane ben bulmadım.
Bu ne be?
Bir tane bulmadım.
Çıktı.
Bir yakından buluyordum. Hayır şuna yine geldik ya.
Lan çekil.
O yere bırakıp gideyim artık.
Ya. Lan çekilsene.
Neyse. Anne. Anne ya.
Arkadaşlar çok
Aman bana ne.
Bu ne?
Şuraya da baktım. Şuraya da baktım. 19 artı 1 20 eder. Neyse.
Açıl, açıl, açıl diyorum.
Onu herkes biliyor yani.
Açıl, açıl, açıl.
Neyse gidelim gidelim gidelim. Sıkıldım ya ben.
Girdim.
Uf, sadece ben mi topluyorum?
Arkadaşlar yüklensin.
Birisi toplamıyor mu ya?
Yüklen, yüklen.
Aman boş ver Necip onlara.
Çok özür dilerim sizi burada beklettiğim için ama beklemek zorundaydım.
Ver. 20 tane bulduk.
Ben de zorundayım.
Bakın 655 TL'miz oldu.
Siz de zorundayım. Herkes zorundayım.
Ben 1000 toplayıp o şeyi alacağım. O kutuyu. Taşlı.
Olabilir.
Ne diyorlardı ona ya? Onun ismini bilmiyorum ben. Devam edelim. Tak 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 tak.
Atmadım.
Neyse gidelim gidelim gidelim.
Tamam böyle.
Koşu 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 gidiyoruz neyse.
Güvenlik patlamış güvenlik ölçüsü.
Gidelim. Çok sıkıldım ya ben. Çok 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 çok.
Burada mı? Ne burada?
Burada mı ya? Yok burada. Neredesiniz? Ya bulamıyorum. 21 tane var. 4 tanesi eksikmiş. Ben onları bulamıyorum. Aferin. Bir tanesini buldu mu Marco?
Arkadaşlar burada çok gerizekalı şeyler oluyor.
Sanırım Marco bulmadı. Çünkü o sadece orada kutularda yanıyor.
İşte neden hepiniz yardım etmiyorsunuz?
Bize eziyet çektiriyor ya bu. Arkadaşlar yok. Yok yok yok.
Aşkım
Bulamıyorum. Lan nerede?
bu ne?
Ya yok mu? Bir tane buldum. Tamam. Bir tane.
Şimdi sol ışığını bulmaya yardım etmiyorsunuz.
Bir tane bileyim. 23 iki tane kalacak o zaman. Ha, gidelim bir tanesini koyalım.
Oha mavi ve
İki tanesini bulalım.
başlasın artık oyun.
Ya yeşil oradaymış. Neyse gidelim gidelim. Koşa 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 gidelim gidelim. Koşa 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 koşa. Gidiyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum. Tıkı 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 tıkı.
Aşkım.
Gördüğünüz gibi mutluluktan tıkı tıkı diyorum. İki tane kaldı. 5 TL'miz geldi.
Ay siz çıkın ya.
Gördüğünüz gibi şurada. Gitti şimdi.
Aşkım nerede gideceğiz falan var.
Gelmedi ya bu.
Lan oyun
Neredesin iki tanesi? Gel bakayım.
Nasıl oynuyor lan bu oyun?
Bu tatlı çok tatlı ya bu. Lan, lan. Ya özür dilerim. Lan git.
Mavi değil.
Lan.
Altını yapacağım.
Lan.
Ne ara?
Ne yapıyor ya?
Geleceğim.
Kaç. At. Lan. Mavi orada, ben çıkıyorum. Lan eli burada. Bir bakıyorsun. İki tanesi yok. Ya nereye sakladılar ya onları? Bulamıyorum. Eğer oraya gitsem bulamam ki ben. Hiçbir yerde yok. Bakın saniyede gidiyor ya. Ben vaktimi burada mı geçireceğim? Çok üzgünüm. Bulamıyorum. Sabahtan beri bunu arıyorum ya. Bulamıyorum. Hiçbir yerde yok. Nereye sakladılar ya? Bu ne? Bir şey demiyorlar buradaki. Neyse ki. Aha buldum. Gösteriyorlar. Biri orada biri burada. Tamam. Geliyorum tatlışlarım. Sizi asla bırakmayacağım. Geliyorum, üzülmeyin. Geliyorum. Deli ha. Bir tanesini bulduk. 24 oldu. Bir tanesi de en aşağıda. Gidelim hemen.
Sen niye çıktın Allah'ın belası?
İşte.
Şimdi yakalanıyor olacak.
Tamam gidelim. Gidiyoruz, bulduk. Sonunda ya arkadaşlar. Bunun için uğraşıyorum, bulamıyorum ama şimdi buldum. Şükür Allah'ım. Allah'ım sana çok şükür, çok çok çok. Bulduk sonunda, gidelim. Bakalım geliyor mu? Hayır. Hiç tutulmadık ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle oynanıyor gördüğünüz gibi. Ay sıkıştım. Tamam. Lan mavi buradaymış. Tamam. Herkes oy versin. Oy verin. Oy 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 yazalım, oy versinler. Oy please yazdım. Ya oy.
Elleri çok
Please yazalım o zaman. Please vote yazalım. Please skip yazalım. Skip. Tamam. Bakın girdik kutuya. Ne oldu? Neden sıkıldı ki bu? 720 paramız var. 280 paramız çetmiyor ki. Şey alalım. Neydi? O kutuyu. Neyse başlıyoruz. Aa, sarı da geldi. İlk defa sarını görüyorum dermişim. Tabii ki de hayır.
Girdim. Yemin ediyorum girdim.
Neyse lan.
Abi girdim. Bak girdim. Girdim.
Ablam bağırıyor ama neyse. Başlıyoruz. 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 Bakın biz buradayız. Ben Duygu yazarak gördüğünüz gibi. Ay gitti. Başlıyoruz. Başlıyoruz. Topluyoruz bunları. Lan toplayamadım.
Lan bu ne? Tövbe bismillah. Korktum, diksindim ya. Gir kutuya. Oh be, korktum, git buradan. Çok korkunç geldi ya.
Çocuk buradasın tamam.
Çok kötü geldi. Uf. Korktum ya. 2 tane bulduk. Tamam. 13 tane kaldı. Şimdi 12 tane kaldı. Bunu da götürdük. Gidelim. Alalım diğerlerini de.
Tamam. Dur.
Şimdiye kadar 2 tane buldum.
Her yerde çıkıyor.
Sarı orada. Gidelim o tarafa.
Hemen neyle bulacak? Bakayım ne kadar bulmuş.
Sarı biliyorsunuz tabii ki de.
25 tane mi bulmamız gerek?
O yuvasını götürüyor, orada yiyor.
Ama her ziplerini kullanmalıyım.
Öyle sanmayın.
Hayır yok ki.
Bunu da aldık. 4 tane sanırım. Evet. 5, 6, 6 tane bulduk.
Ama saklanır, ben nereye saklanırım?
Şuradaki 7. Buradan eğilerek gidelim.
16.
8. 8 tane bulduk.
Mavi kardeşim umarım burada değilsindir.
Ya yine geliyor bu arkamdaki mor ya.
Herkes bulundu, yemin ediyorum arkadaşlar.
9. 9 tane bulduk şimdiye kadar.
Herkes bulundu.
Kalkıyoruz. Tamam. Gidelim, gidelim, gidelim.
Bir dakika, bulacağım bulabilirim.
Day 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 day.
Başka
Tinka da tinka tıkka tıkka da tıkka. Hemen şöyle takalım.
çıkabilir.
3 tane kaldı. Oo, 45 TL geldi. Sanırım 900. O zaman 225 borç kaldı. Neyse. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Yarısını çekeceğim. Bye bye. Görüşürüz. Videoyu burada kapatıyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve ben size bunun devamını çekeceğim. Tamam mı canlarım? Ve sen benim kanalıma abone olmayı unutma, tamam mı? Sen de ve hepinize diyorum arkadaşlar, bakın. Hepinize ve diyorum bay bay.
Girdin değil mi?
Hemen bay bay yapalım. Bay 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 bay. Kanala abone olun ve like atın. Bay bay.